Suda özellikle şehir şebeke suyunda arkadaşlar hem mikrobiyolojik açısından hem kimyasal açısından Diyarbakır'ın değişik noktalarında e, sekiz kimyasal ve sekiz bakteriyolojik olmak üzere on altı numune getiriyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaşamamış. O yüzden mesela Diyarbakır suları, e, suyu özellikle şehir şebekesindeki su Türkiye standartların üzerinde bir suya sahiptir.
Tesise girişi yapılmadan önce bir ön klorlama yapılıyor. Ondan sonra hızlı karıştırıcılar dediğimiz bir üniteye alınıyor su. Artık bu partiküller bir araya geldi. Burada da dorutucularda da polielektrol dediğimiz kimyasalı kattık. Bu partiküllere yapışarak onların dibe çökmesini sağladı.
Derece eğimle bırakılmış bulunmaktadır. Su alttan gelince yukarı çıkmaya çalışıyor. Buradaki kenarlarına çarpan
Tamam derken ben bana öğrenci neyin aklıma derken tamam.